Merhaba, karmaşık konuları en basit haliyle masaya yatırdığımız serimize hoş geldiniz. Bugün konumuz gerçekten devasa, Türkiye, teknoloji piramidinin mutlak zirvesi kabul edilen kendi savaş uçağı motorunu yani KAAN'ın kalbini üretebilir mi? Bu sadece bir mühendislik meselesi değil, aynı zamanda teknolojik bir bağımsızlık ilanı. Peki bu devasa konuyu nasıl ele alacağız? İşte yol haritamız bu. Önce neden bu kadar önemli olduğunu anlayacağız. Sonra bir jet motorunun kaputunun altına girip anatomisini çıkaracağız. Malzemelerin nasıl ateşte dans ettiğini göreceğiz ve en sonunda Türkiye'nin bu zorlu tırmanışta tam olarak nerede olduğuna bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Her şey aslında tek bir hedefle başlıyor. KAAN, yani Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı projesi. Ama biliyorsunuz bir uçağı uçak yapan en kritik, en hayati parça motorudur. Ve eğer o motor sizin değilse, başkasının insafına kalmışsanız, o uçağın ne kadar milli olduğu her zaman bir soru işaretidir. İşte meselenin özü tam da bu soruda yatıyor. Neden bir jet motoru yapmak bir ülkenin sanayisinin ve teknolojisinin en büyük sınavı olarak görülüyor? Çünkü bu sadece metali büküp şekil vermek değil. Bu, fiziğin bilinen sınırlarını zorlamak, binlerce hassas parçayı mükemmel bir uyumla bir orkestra gibi çalıştırmak ve bunu yaparken tek bir hataya bile yer bırakmamaktır. Bu zorluğun boyutunu kavramak için gelin önce bu inanılmaz makinelerin en temelde nasıl çalıştığına bir bakalım. Her şey aslında lisede öğrendiğimiz basit bir fizik kuralına dayanıyor. Newton'un üçüncü yasası. Yani etki tepki. Bir jet motoru havayı arkaya doğru muazzam bir güçle fırlatır, buna tepki olarak da kendisi ileri doğru itilir. Aslında o devasa bir tepki makinesi. Peki bu sihir nasıl oluyor? Dört adımlık basit bir döngüyle. Em, sıkıştır, patlat ve püskürt. Düşünün, motor önce devasa bir nefes alıp havayı içeri çekiyor. Sonra o havayı inanılmaz bir basınçla sıkıştırıp adeta ısıtıyor. İçine yakıt püskürtüp kontrollü bir cehennem yaratıyor ve o ateş topunu arkadan dışarı atarak uçağı ileri fırlatıyor. Kulağa basit geliyor değil mi? Ama işte şeytan ayrıntıda gizli. Ve bu dört adımı gerçekleştiren orkestranın enstrümanları da bunlar. Hava alığından lüleye kadar her bir parça. Düşünün, saniyede binlerce kez dönen, içindeki sıcaklığın metalleri eritecek seviyeye çıktığı bir ortamda kusursuz bir senkronizasyonla çalışmak zorunda. Tek bir parçanın aksaması bir felaket demek.
İşte şimdi işlerin gerçekten kızıştığı, hatta kelimenin tam anlamıyla ateşlendiği yere geliyoruz. Çünkü bir jet motoru yapmak sadece mekanik bir deha işi değil, aynı zamanda cehenneme dayanıklı malzemeler icat etme sanatıdır.
Yaklaşık bin üç yüz santigrat derece. Bu bir volkandan akan lavdan bile daha sıcak bir sıcaklık. Ve işin en çılgın tarafı ne biliyor musunuz? Bu sıcaklık motorun yapıldığı o süper metal alaşımların erime noktasından bile daha yüksek. Peki nasıl oluyor da motor kendi kendini eritip bir metal yığına dönüşmüyor?
Cevap basit ama bir o kadar da dahice. Motora özel bir zırh giydiriyorsunuz. Termal bariyer kaplamalar. Bunlar motorun en sıcak parçalarını kaplayan özel seramik katmanlar. Böyle sıradan bir kaplama değil. Mikroskop altına indiğinizde mühendisliğin ne kadar inanılmaz bir seviyeye geldiğini görüyorsunuz. Mesela soldaki kaplama ısıyı yalıtmak için katmanlı bir yapıya sahipken sağdaki genleşmeye karşı daha esnek olabilmek için dikey sütunlar şeklinde tasarlanmış. Her bir kaplama motorun farklı bir noktasındaki farklı bir sorunu çözmek için özel olarak geliştiriliyor. Bu tam anlamıyla nano ölçekte bir mühendislik harikası. Ama işte bu süper zırhın bile bir zayıf noktası, bir aşil topuğu var. C M E S saldırısı deniyor buna. Uçak pistten kalkarken motora giren minicik kum, toz veya kül tanecikleri o cehennem sıcağında eriyip cama benzer bir tabaka oluşturuyor. Bu tabaka da o koruyucu kaplamayı yavaş yavaş yiyip bitiriyor. İşte bu mühendislerin geceleri uykusunu kaçıran en büyük kabuslardan biri. Malzemeyi çözdük diyelim ama savaşın yarısı daha bitmedi. Çünkü artık günümüzde motorlar önce atölyelerde değil, bilgisayarlarda, sanal dünyada üretiliyor. Buna dijital ikiz deniyor. Yani ortada daha tek bir vida bile yokken motorun tamamı her bir parçasıyla birlikte bilgisayar ortamında birebir modelleniyor. Bu sanal motoru milyonlarca kez çalıştırabilir, en zorlu koşullarda test edebilir, her türlü arıza senaryosunu deneyebilirsiniz. Bu yöntem hem milyarlarca dolarlık prototip maliyetinden kurtarıyor hem de geliştirme sürecini akıl almaz derecede hızlandırıyor. N P S S gibi özel yazılımlar işte bu dijital ikizi hayata geçiriyor. Bu yazılım motoru adeta sanal Legolara ayırıyor. Kompresör, türbin, yanma odası her bir parçanın birbiriyle nasıl konuştuğunu saniyenin binde biri hassasiyetle hesaplıyor. Şu ekrandaki kod parçacığına bir bakın. Karmaşık görünüyor, değil mi? İşte bu satırlar o sanal motorun kalbinin nasıl atacağını, ne kadar ısınacağını, ne kadar güç üreteceğini söylüyor. Bu sadece mühendislik değil, aynı zamanda ileri düzey bir yazılım ve fizik bilgisini birleştiren modern bir sanat formu. Peki, tüm bu teknoloji dağının, bu devasa zorlukların karşısında Türkiye tam olarak ne durumda? Kendi ekosistemini kurabildi mi? Büyük resme baktığımızda yapbozun parçalarının yavaş ama emin adımlarla birleştiğini görüyoruz. Kale grubunun füzeleri için geliştirdiği K T J üç bin iki yüz gibi daha küçük motorlarda ihracat başarısı bile yakalandı. tusaş Motor Sanayi yani T E İ, T F altı bin adında ilk yerli turbofan motorunu geliştirdi ve başarıyla test etti. Yani temel yetenekler ve bir ekosistem adım adım inşa ediliyor. Ve bu belki de en stratejik adımlardan biri. Rolls-Royce gibi bir dünya deviyle kurulan ortaklık. Bu neden önemli biliyor musunuz? Çünkü bu sadece bir tesis kurmak demek değil. Bu, dünyanın en gelişmiş motorlarının bakımını, onarımını yaparak o teknolojinin sırlarını içeriden öğrenme fırsatı demek. Bu, parayla satın alamayacağınız bir tecrübe ve bilgi birikimi transferi anlamına geliyor. Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde Türkiye'nin bu büyük hedefi hakkındaki nihai tablo neye benziyor?
İşte meselenin düğümlendiği yer tam da burası. Bakın, Türkiye'nin bir jet motoru yapabildiği artık bir sır değil, bu kanıtlandı ama bir füzeyi iten küçük bir turbojet motoru yapmak başka bir şey, KAAN gibi beşinci nesil bir hayalet savaşçıyı uçuracak hem süper güçlü hem de radara yakalanmayacak kadar özel bir motor yapmak bambaşka bir şey. Arada Everest Dağı kadar fark var. Asıl zorlu tırmanış şimdi başlıyor.
Sonuç olarak aslında sormamız gereken soru Türkiye jet motoru yapabilir mi değil. O sorunun cevabı zaten evet, yapabilir. Asıl soru şu: teknoloji dünyasının Everest'i sayılan beşinci nesil bir savaş uçağı motoru zirvesine ne zaman ulaşacak? Bu sadece bir motorun değil, bir ülkenin teknolojik kaderini belirleyecek bir yolculuğun hikayesi.